Bugün dört Mart Pazartesi ve eestec Workshop'ın workshop'ının ilk günü. En sonki videoyu Eskişehir vlogu atmıştım ve o da ilk dönemin sonuydu. Şu an ikinci dönem başlayalı üç hafta oldu yani. eestec'te biliyorsunuz önceki top, önceki videolarımda, vlog videolarımda toplantılarına gittiğim bir topluluktu. Ee, uluslararası workshoplar ya da exchange tarzı etkinlikleri olan bir topluluk ve e, şimdi de Türkiye'de bir workshop düzenleniyor. İşte diğer yabancı birkaç tane Avrupa ülkesinden artı e, iki tane Türk şehrinden yabancı öğrenciler geliyor. Ve bu bu uluslararası öğrencileri bu workshop'ta ağırlayıp onlara hem eğitim hem işte etkinlik, gezme, yemek, bilmem ne, sosyalleşme, eğitim gibi bir sürü şeyin olduğu bir workshop düzenleniyor. Ben de organizasyon takımında görev aldım. Bu yüzden benim de şu anda e, workshop'ta bir görevim var. Hatta kişileri almada görevim yok ama teslim et, bir tanesini teslim etmede görev aldım. Bir de bugün Campus Road var, onda görevliyim.
Me. No, no, no.
In the, uh, in the campus, uh, one of our friends, uh, he's from
Nice. Thank you very much. Friend, uh, say, Elli kuruşun var Milan direkt. No, sorry. No? Nice.
Oh.
Come on.
Be careful.
Come on, man. Perfect.
Go, go, go.
Wow.
I think that's enough.
Nice.
Yeah.
Dancer and climber.
Perfect. Okay.
<laughs> Benim ikinci ya da üçüncü gidişim.
Uh, would you like to ch uh, change with me? I would give you the Polish coin and you can give me like anything in exchange.
Oh, okay. What can I give you?
I can give you this. Okay, we can go with this. It's okay, right?
Okay, yes.
Okay.
<laughs> Thank you.
Thank you.
No, hug, hug him.
Sen piramidi için Ben çekerim.
Ben de oraya geçeyim.
Ben
Evet.
Ready?
Yes.
Oh.
Wow.
That's what you said?
Okay.
Okay.
Bana
Ben şimdi bekle. Şimdi içime sokuyorum bunu.
Aa, çok mantıklı.
Kapabilir miyim şu an hemen oradan bir tane?
We'll go there.
Yaklaş, omzun değilsin.
You will go there.
Tamam.
And then you need one more, right?
Come on guys. Yeah.
Okay.
Just
You can go to top.
Come on.
Doesn't want.
Oh my god, but I don't know if I can do that.
You can do
I cannot understand.
But I'm kind of panic. Oh, oh, oh my god.
Okay, come, come.
I, I,
Situation.
oh, I'm sorry, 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 sorry.
Let me start just do it.
Okay.
How we get out?
Bravo. Nice.
Aa, I
Hey, nice.
Okay.
You should also check your challenges and uh, how many you can do in there.
Okay.
Alkışlasanıza.
Please say yes.
Okay, I, I will know you.
He said yes.
Okay, close the circle. Close the circle.
Go to circle. You too.
Ya bunu yap, yapmak zorunda mıyız şu an?
Yes.
Yes.
Uh, not so loud.
Close the circle, please.
Okay?
Achika chika chimba.
Chika chika chimba.
Amushi mushi mushi.
Stickers. What is your profession?
What's your profession?
Oh.
Hector!
Okay.
Hector!
Okay. Uh, okay. Uh,
Don't cut my neck, please.
Bir tane kalıcı bir tane seçin geçmesin.
Go right again. The, the one.
Hı. Merhaba, selam. Selam, bugün salı ve ben ar- arkası çok kötü duruyor. Arkaya aldırmayın çöp poşetimizi falan. Şöyle kapatsam çöp poşetini. Bugün salı ve ben şu an kahvaltı yapıyorum. Bugün derse gideceğim. Çünkü bugün eestec'in ikinci, yani workshop'ın ikinci günü ve bugün hamam var. Meyhane var. Bir dakika. Birazcık idare edin bu görüntüyle. Bugün hamam var. Meyhane var. Ben ikisine de katılmayı düşünmüyordum. Bir de araya bir dinlenme günü atsam çok iyi olur diye de düşündüm. Salı gününü böyle pas geçiyoruz o zaman. Dersten çıktım ve Decathlon'a geldim. Şu an bakayım. Gördüğüm en büyük spor mağazası olabilir. Ee, buraya geldim çünkü şimdi şöyle. Workshop'ın bugünkü programında bir Anıtkabir Ankara gezimiz bir şey var. Ona katılmadım bilerek. Derslere, derslere geldim. Ee, akşamında da bir International Night olacak. Ona katılmayı düşünüyorum. Çok benlik olmasa da en azından giderim, biraz erken ayrılırım. Yarınki quiz'e hazırlanırım sonra diye düşündüm. Şimdi Decathlon'a geldim ders çıkışı çünkü e, hafta sonu kamp var ve kamp için almadığım malzemeler var. Onları halledeceğim. Bu arada bu workshop videosuna hafiften bir kamp hazırlığı da kattığım gibi oldu. Çadırı bize buldular. Uyku tulumunu sipariş ettim. Umarım gelecek. Şimdi iki şey kaldı. Biri kamp matı. Kamp matı alacağım. Bir de ne alacaktım? Bir de kafa lambası alacağım. Bunlardan bulmam lazım. Sanırım kamp matı denen şey bu sanırım. Şununla şunun farkı... Ha. Bu sanırım hobi için biraz daha dayanıksız olanlar. Çünkü zaten arada bir kalınlık farkı var. Yanlış bilmiyorsam yine bir sorup emin olacağım ama bu galiba. Bayağı hafifmiş. Bundan alacaktım. Bir de kafa lambası bulmamız lazım. Hı? <laughs> Kafa lambaları bunlar. Ama bu On Night yüz modeli bizim gruba On Night elli atmışlardı ama onu bulamadım. Hangisini almalıyım şu an bir şaşırdım. Şey, Night on yüzü aldım. Çıktım zaten. Ay. Şimdi yurda gitmem lazım bu yağmurda ya. Uf.
Evet.
Ee, merhaba arkadaşlar.
Ya abi bugün bugün çok güzel şeyler tadacağız.
Bugün Hayır, belki değilim.
Heyecanlıyız.
Arkadaşlar biz bugün arkadaşlar bugün aşık olduk.
İçki falan içeceğiz. Şöyle çok heyecanlıyız. İstek ailesinde olduğumuz için. Farklı kültürler, farklı yemekler deneyeceğiz. Çok heyecanlıyız.
Arkadaşlar
Emperyalizm, emperyalizm falan.
yemek yemek için geldim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bizi tişörtlerimizi al. Ve hani ayakkabılarımız falan.
Biraz karanlık, biraz geri gidin. Birazcık karanlık.
Ve bak bizim kombinlerimizin hepsi aynı.
Harbiden aynısınız.
Tamam tamam sen.
Tamam, kes.
Wine with melon, wine with blueberry.
Selanik gevreğimi.
Like bar. So you, you, yeah, yeah, you can take. Thank you. We like uh, drink after this like juice, but mostly we drink like alone. Yeah, yeah. Raspberry?
Um, okay. Selam. Ay şu an çok karanlık gözükmüyorum. Neyse birazdan ışığa çıkacağım. Ee, International Night'ın e, tadım kısımları hallolduktan sonra zaten görmüşsünüzdür videoda. İşte müzik daha da ses arttırıldı ve tamamen dans eğlence kısmına geçildi. Ben de biraz kaldım hatta o kısımda. Açıkçası yarın sınavım olduğu için kalmayı düşünmüyordum ama gerçekten ihtiyacım varmış biraz dans edip kafa dağıtmaya. Eğlenceliydi. Şu hala devam ediyorlardır muhtemelen. Saat şu an on iki oldu yani. Ben yurda dönüyorum. Mekan yurduma çok yakın. O yüzden geç dönebiliyorum rahatlıkla. on dakika yürüme mesafesi. O yüzden çok sıkıntı olmadı benim için. Çok şükür. Ay araba geliyor. Neyse. Şimdi gideceğim. Yorgunum bayağı. Ders çalışmaya enerjim olur mu bilmiyorum ama çalışmak istiyorum açıkçası. Ee, quizime çalışacağım çalışırsam ya da ödev yapacağım. Zaten iki seçeneğim var. Selam. Bir dakika şunu düzeltmem lazım. Hı. Hı. Şu anda Perşembe günündeyiz. Ee, quizim var. Of, böyle çok... Bir dakika. Ops. Oldu. Perşembe günündeyiz. Quizim vardı. Şuraya bakmam daha mantıklı sanırım. Ee, quizim vardı. Quizimiz ikinci ders olduktan sonra hemen çıkabiliyoruz. Ee, genelde bu şu anki kurların alışkanlığı biraz.
Şimdi quiz'e girdim ee, ve bugünkü planım şöyle. EESTEC Workshop'ında bugün City Rally var. Bu Campus Road'un biraz Ankara, Ankara'da yapılan versiyonu. City Rally var. City Rally'den sonra akşam da parti var ama partinin teması da Viyana balosu. Ben de şöyle düşünmüştüm. Benim bugün aynı zamanda Backpackers topluluğuyla toplantım olduğundan City Rally'ye katılmam. Toplantıya giderim, oradan da baloya giderim diye düşünüyordum. Ama City Rally'ye ismimi yazdırmışım. Ben bunu unutmuştum. Bu yüzden City Rally'ye katılmak zorundayım. Şimdi e, yemek yapacağım. Teslim etmem gereken bir e, şey var. Onu halledeceğim. Yemek yapacağım ne ya? Yemek yiyeceğim. E, teslim etmem gereken bir işim var. Onu bitireceğim ve oradan direkt uluslara geçeceğim City Rally için. Yani yetişebilirim diye umuyorum. Umarım yetişirim. Sonra City Rally ne kadar sürecek bilmiyorum. Bayağı da yorucu olacak. Hava da soğuk yani. Gerçekten çok yorucu olacak. City Rally'den direkt toplantıya yetişmeye çalışacağım. Belki toplantıya gitmem ama yani gitmeme gibi bir lüksümün olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Çünkü pazartesi de ekmiştim. Bu yüzden e, gideceğim ve toplantıdan da baloya geçeceğim. Baloda çok geç kalsam da sorun olacağını düşünmüyorum. Birkaç saat süren bir şey sonuçta. Bugünün yoğunluğu, hafta zaten çok yoğun geçiyor. Bugün de o kadar sıkıştı ki iki saattir hangisini ekmeliyim, hangisinin saatini genişletebiliriz, hangisini şey yapmalıyım falan iki saattir onu düşünüyorum. Gerçekten yani quizden erken, hani quizden sonra hemen çıktığımız halde, dersten erken çıktığımız halde şu anda yetişme problemi yaşıyorum. Ya aslında hepsi aynı zamana denk gelmese çok güzel yetişiyordu ama hepsi çok dip dibe geldi. Bu yüzden yani hepsi aynı zaman dilimine geldi. Bu yüzden bayağı sıkışma yaşadım. Bakalım, umarım halledeceğim. Bugünün altından kalkarsam gerçekten benim bir daha altından kalkamayacağım bir iş olduğunu düşünmüyorum. Yani bu haftayı atlatırsam bir daha hiçbir şey beni yıldıramaz.
No.
Hi. <laughs> So, Veronica, what do you think about here?
Yeah, it's really nice. I want to go to see the view of the city. So yeah, I hope it's not wrong for <laughs> this place.
Actually, it is, uh, there is two way more, but maybe we won't go there too.
Yeah, because we are short of on time, so yeah.
Yes. We have limited time, so maybe we won't go there.
It's okay. Don't worry.
Wait, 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 wait. We should, we should uh, retalk the previous uh, conversation.
Okay. Okay.
I will add a subtitle for you uh, because I will upload this video on YouTube.
Okay. YouTube.
Yes.
Oh, you need to send me the link and everything. I need to know.
Okay, okay, okay. I will send you a link.
I need to see it. Okay.
Okay, but but it's my first experience, so um, my channel is so new.
<laughs> So what? I don't care. I don't give a shit.
Okay, you can you can <laughs> you can watch uh, the other vlogs videos uh, on my channel.
You have to start somewhere. Oh, yo.
Yes,
Oh my god. Okay, now I'm excited.
<laughs> I'm so excited too.
Now you really have to send me it.
Okay, I will send that.
Calm down, bro.
I'm so excited right now <laughs> too.
Yeah.
<laughs> I'm so nervous. Okay,
Why are you nervous?
because um, it's kind of embarrassing, maybe.
Why would it be embarrassing? Go, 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 go.
I don't know.
Why?
So, Sana, you should uh, share your thoughts about the Ankara Castle and the workshop with me.
About the Ankara Castle. Uh-huh. Um, it's so pretty. But like, imagine, you know, when we were walking up the, um,
Mm-hmm. Oops.
when we were, uh, my God, we were walking uh, up till the castle, you know, and there were like uh, white buildings.
Yes. Go.
Imagine, imagine that at night, but with, with lights. Like, come on, imagine it. Just imagine it. It would be so adorable. Uh, but about the workshop, um, honestly, like, uh, I applied because uh, I wasn't like sure if I wanna, if I'll have the time to apply to like uh, participate. But then like my friends hyped me up so much, and I don't regret, I don't regret it at all. Like seriously, I'm so grateful that they almost made me do it. They were like, <laughs> okay, here you go, here's the form, uh, just do it. I was like, okay, sure. So yeah.
Can you share your thoughts? My video?
Amazing. Bordel and cigarettes, let's go. <laughs>
She lost uh, her voice, by the way, after last night.
Yeah, so we went to party, we partied, we we just partied, that's all. It was amazing.
<laughs>
And I really like the city. It's beautiful. I like it.
Okay.
Come on, come on, Barbie, come on, party, let's go party. What?
Ulus Meydanı'nın estetiği çok güzel bu arada. City Rally bitti sayılır. Katılımcılar yemek yemeye gittiler ve ben eee şeye yetişmem lazım. Aslında ben de gidebilirdim ama toplantıma yetişmem lazım. Akşam balo öncesi. Bu yüzden şu anda çok az vaktim kaldığından bir taksi durağı arıyorum. Bir taksiye binip direkt otele gitmem lazım. Abi çok hızlı bir geçiş olacak. Direkt balo Toplantı çıkışından direkt şey... Evet, böyle daha iyi, kesinlikle ışık var. Kombin gösteremiyorum maalesef. Çünkü simsiyah ve etrafta karanlık olduğu için hiçbir şey gözükmeyecek. Şimdi ben en son e, Ulus'tan direkt toplantıya geçtim. Bak böyle konuşamıyorum.
Bakmıyorum
<laughs> Bakma bana konuşamıyorum. Ulus'tan direkt toplantıya geçtim. Toplantıdan direkt yurda koştum. Üstümü değiştirdim. Sonra bir taksiye binip direkt e, balo alanına geldik. Kalk bir de balo kombinini göster.
Arkadaşlar rahatımdan vazgeçemeyeceğim için tabii ki pantolonumu giydim. Altıma rahatsız, <laughs> rahatsızlığı dengelesin diye topuklu.
<laughs>
Üstüne de bunu giydim ama o kadar soğuk ki şu an yani böyle gezeceğiz bütün yürüyüşte. Heyecanlıyız yani e, bekliyoruz. Daha boş mekan. Weekend çalıyor, o yüzden mutluyum. Şu anlık okeyiz.
Çok komik ya.
But uh, it's okay. But the other one?
Uh, the hero of the, this event, uh, our head organizers. They will also make a speech. Let's make some noise for them and
Veronica, why don't you dance? You can you can go to dance.
Because yeah, I can, but my feet hurt so much after all this traveling. So yeah.
Oh, for real.
Doesn't like do the shit.
Okay, okay.
I have to record it.
The advantage, okay? Okay, okay, start. Okay, push a little bit, push a little bit. You are good, you are good, bro. I was thinking maybe Leto is so bad, but you are fucking good.
<laughs> Abi ıslak hamburgerciye gelmiş olmamız da ayrı ikonik bu arada. Günaydın. Aa, ay çok geç uyandım dün geceden sonra. Sesim de çok garip geliyordur şu an çünkü biraz kısıldı. Her neyse saat iki buçuk gibi after'a geçtiler ve after'dan önce ıslak hamburgerciye gittik. Böyle kocaman bir topluluk, hepimiz ıslak hamburgercide oturduk ve yemek yedik. İki saat iki buçukta. Sonra dediler ki biz hani after'a geçeceğiz bilmem şuraya. Ben dedim artık hani yeterince partilememişsiniz gibi neyin after'ı, ben gelemem. Yurda döneceğim çünkü çok yorgundum zaten. O yüzden benimle beraber iki kızla, onlar da yorgundu. Beraber yurda döndük. Ee, sabah Dersim vardı şöyle. Hocamız gelmediği için de dersim de online'dı. Bu yüzden ona da girmedim. Yeni uyandım sayılır ve şimdi e, Kızılay'daki, daha doğrusu pardon. Şimdi otele gideceğim çünkü bugün son gün, artık katılımcıları bırakmamız gerekiyor. E, ve benle ekipten biri daha da katılımcılardan birini şeye bırakmamız gerekecek. O yüzden şimdi oraya gideceğim. Would you like to share your thoughts about workshop Ankara and your days?
Uh, pros. Uh, share what I liked, right?
Uh, yes.
Yeah. Um, well, the workshop pleasantly <laughs> surprised me. <laughs> I mean, the the work she, she's super professional and like she has really great great approach and also like uh, also a sense of humor. Yeah, but definitely the best thing is the people.
Oh.
Like I never thought I'd I could connect so much with you know someone in just four days.
<laughs>
So yeah, that's my cut.
Thank you.
Take a picture, take a picture.
Take a picture? Okay. Wait. But I'm... I want to.
Do a selfie, do a selfie.
And make your farewell to camera.
Uh, my what? Oh.
Say, oh, farewell. Goodbye. <laughs>